Yumurtlama, yumurtanın yumurtalıktan atılmasıdır. Yumurtlama genellikle iki adet kanaması arasındaki sürenin tam ortasında gerçekleşir. Örneğin, bir adet kanamasının ilk gününden bir sonraki adet kanamasının ilk gününe kadar saydığınızda, adet döngünüz yirmi sekiz gün ise genellikle on dördüncü gün civarında yumurtlarsınız. Gebeliklerin çoğu yumurtlamadan önceki üç gün içindeki cinsel temasla olur. Bu, yumurtanın spermle buluşması için en uygun zamandır. Ne zaman yumurtladığınızı bilmek için gün saymaktan daha iyi yollar da vardır. Vücut sıcaklığınızı ölçebilir ya da yumurtlama kiti kullanabilirsiniz. Vücut sıcaklığını her sabah yataktan kalkmadan önce aynı saatte ölçmelisiniz. Bu sizin bazal vücut sıcaklığınızdır. Yumurtlama olduğunda ateşiniz çok az yükselir ve bir sonraki adet kanamanıza kadar yüksek kalır. Yumurtlama kitini eczaneden evde yumurtlama kiti diyerek satın alabilirsiniz. Kit, idrarınızda yumurtlamadan hemen önce yükselen L H hormonunu saptar. Bu kitler vücut sıcaklığı yönteminden daha doğru sonuç verir.